Merhaba sevgili arkadaşlar ve tabii ki merhaba sevgili koçlar. Yükselen burcu, Ay burcu ve kendi koç olanlar. Bakalım bu haftaya nelerle size hangi gezegenler neler yapıyor onları anlatacağız. Aslında çok sert bir haftanın içindeyiz. Oldukça sert bir hava sevgili arkadaşlar. Çünkü bütün gezegenler yer değiştiriyor. Ve yeni ay Koç burcunda Salı günü doğuyor. Yani siz sevgili koçların kendi burcunda ve Jüpiter'le birlikte hareket ediyor. İlginç çünkü Jüpiter biliyorsunuz aynı zamanda şans ve bereket gezegeni. Yeni ay ile birlikte birleştiği zaman yeni bolluklar, yeni konular, yeni konularla ilgili olayları sizin karşınıza çıkaracak. Tabii ki bu güzel ve aynı zamanda tabii ki Merkür de Koç burcunda. Düşünün, Jüpiter, Merkür ve yeni ay Koç burcunda. Yani siz sevgili koçlar düşüncelerinizi istediğiniz gibi rahat konuşabilirsiniz. Enerjinizi yüksek tutabilirsiniz. İstediğiniz konuşmayı istediğiniz şekli verebilirsiniz. Yeni duygularınızı karşı tarafa biraz böyle coşkulu anlatabilirsiniz. İstersiniz ki kendi düşünceleriniz karşı taraf tarafından kabul görsün. Bu konuda da aslında oldukça rahatsınız. Tabii ki Neptün aynı zamanda Satürn'le birlikte Balık burcunda sizin 12. evinizde. Geçtiğimiz hafta Mart'ın ilk haftası 7'sinde Satürn sizin 12. evinize girmişti ve Neptün hayallerinizi gerçekleştirmek ya da yapmak istediğiniz olaylara belli bir kural dahilinde sizi daha sistemli, daha sabırlı ve yapacağınız işe odaklı bir şekilde ulaşmanızı sağlayacak. Kafanızda kurun hayallerinizi. Neleri yapmak istiyordunuz mesela? Düşünün bakalım sevgili koçlar. Neydi sizin çok istediğiniz bir şey? İşte bunları artık belli bir plan dahiline oturtmak zorundasınız ve bunu yaparken de boş hayallere değil, daha çok kalıcı hayallere yönelmelisiniz. Bu arada Venüs biliyorsunuz Boğa burcunda ilerliyor. Uranüs'le birlikte aynı zamanda Ay düğümü de orada. Evet, parasal konularda biraz daha coşkulu hareket edeceksiniz. Fırsatlar ayağınıza gelecek. Bu fırsatları kullanmak isteyeceksiniz. Bütün bunlar sizin için olumlu gelişiyor. Hem düşündüğünüz planlama yeteneğiniz, hem bunu maddi konulara çevirme olasılığınız. Bütün bunlar çok güzel olmasına rağmen Cuma'ya çok dikkat edelim. Çünkü Cuma günü Plüton Kova burcuna geçiyor. Evet, Oğlak burcundan Kova burcuna geçiyor. 29 Haziran'a kadar Kova burcunda kalacak.
Ve Kova burcu koçlar için aslında güzel, enerjisi olumlu bir şekilde ilerleyen bir performans sunacak. Ne yapacak Kova burcu? 11. eviniz, yeni fikirler, yeni olaylar gündeme gelecek. Ama biraz dikkatli olmanız gerekiyor. Radikal değişimler yaparken çok iyi düşünmelisiniz. Fakat radikal değişimler size daha çok yarıyor sevgili koçlar. Çünkü sizin yeni ayla birlikte Plüton size güzel bir açı vereceği için bu haftayı böyle ilginç, uyandığınız zaman ben bunu yapmalıyım, şunu yapmalıyım, bunu da yapmak zorundayım. Neden bu fikir hiç aklıma gelmemişti? Evet, bunun için önemli insanlarla görüşmem lazım. Bunun için de evet ya, bu fikrime en uygun kişi bunlardı. Hemen arayayım. Veya bir sabah telefonunuz çalacak. Birisi evet sizinle bir proje yapmak istiyoruz. Bununla ilgili neler düşünebilirsiniz? Ama sizin dışınızda gerçekleşecek ya da şimdiye kadar denemediğimiz bir proje olacak. Denemediğimiz fikirler olacak. Bunun için ne dersiniz diye bir konu gündeme gelecek. Bu arada tabii ki Mars yer değiştiriyor. Mars pazar günü İkizler Burcu'ndan Yengeç Burcu'na geçiyor sevgili koçlar. Burada birazcık durun bakalım. Düşünmek zorundasınız. Çünkü aile ve yuva evinizde biraz kargaşa var. Aile içindeki bireyler her kafadan bir ses, sizin yenilik yapmanıza karşı gelecekler, coşkular, biraz insanlar sinirli olacak, biraz böyle olaylar karışacak. Anneyle ilgili, ailenin kadınlarıyla ilgili yaşanacak olan böyle biraz duygusal konular. Herkes kendi fikrinin çok doğru olduğuna inanacak. Yani biraz karışık bir hafta. Ama buna rağmen yeni haberler, yeni olaylar ve yeni gelişimler için olağanüstü fırsatlar karşınıza çıkabilir. Sevgili koçlar, bu yeni ayla birlikte Plüton değişimini lütfen güzel bir şekilde kullanın diyoruz ve sevgili koçlarımıza güzel bir hafta diliyoruz. Sanırım öyle olacak.